Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tüm püf noktalarıyla yumuşacık, sulu sulu, çok lezzetli tavuk köftesi tarifini paylaşmak istiyorum. Bir adet büyük boy kuru soğanı rendeleyelim. Videoda gördüğünüz gibi kaşıkla üzerine bastırarak fazla suyunu alalım ki köftemizi sulandırmasın fazla. Suyunu ayırdıktan sonra yoğurma kabının içerisine alalım. Üzerine bir kilo tavuk kıyması, yüz elli gram kuyruk yağı, bir su bardağından yaklaşık iki parmak eksik galeta unu veya bayat ekmek kırıntısı da olabilir. Birer dolu tatlı kaşığı kadar tuz ve kırmızı toz biber, birer çay kaşığı kadar kimyon ve karabiber, dört diş kadar rendelenmiş veya dövülmüş sarımsak, bir paket kabartma tozu ve üzerine bir şişe iki yüz mililitrelik sade maden suyu ekleyip iyice yoğuralım. dört beş dakika kadar iyice yoğurmamız gerekli. Sizlere bu aşamada kıvamı sulu gibi gelebilir ama dinlenme aşamasında toparlanacak ve kıvamı koyulaşacaktır. İyice yoğurduktan sonra üzerini kapatalım. Buzdolabında en az iki üç saat kadar bekletelim. Bakın gördüğünüz gibi kıvamı da koyulaşmış. Elimizi ara ara sıvı yağa batırarak yaklaşık ceviz büyüklüğünde parçalar kopartarak köftenin şeklini verelim. İsterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz. Sizlerin de bildiği gibi tavuk köftesi biraz kuru kuru olur. Bu tarifte kesinlikle kuru kuru olmuyor. İçerisine kuyruk yağı koyduğumuz için hem kuru olmuyor hem de çok güzel bir lezzet veriyor. Ama sizler kuyruk yağını sevmem derseniz kuyruk yağı yerine çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Yine içerisine koymuş olduğumuz maden suyu ve kabartma tozu sayesinde yumuşacık, harika lezzetli bir köfte oluyor. Bu tarif tamamen benim keşfetmiş olduğum bir tarif. YouTube'da veya başka bir yerde bulamayacağınız. Maden suyu ve kabartma tozunu et köftesine çok yakıştırdığım için tavuk köftesinde de denemek istedim. Daha önce denedim ve çok hoşumuza gittiği için tarifini sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi köftelerimizin şeklini verdikten sonra birbirine yapışmasın diye aralara buzdolabı poşeti sererek daha sonra tekrardan üzerine köfte yerleştirebilirsiniz. Köftelerimizin şekli hazır. Kalın tabanlı bir tavanın içerisine yaklaşık bir iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıp kızdıralım. Çok fazla yağ koymamıza gerek yok. Üzerine köfteleri yerleştirelim. Hafif alttan doğru beyazlanmaya başladığında gördüğünüz gibi köfteleri çevirelim. Önce harlı ateşteydi. Bu aşamadan sonra ocağın altını biraz kısalım. Kısa yakın orta ateşte köftelerin her iki tarafını da çevirerek kızartalım.
Gördüğünüz gibi köfteler biraz küçüldü. Boşluk kalan kısımlara tekrardan köfte yerleştirelim. Yine aynı şekilde pişirmeye devam edelim. Her iki tarafı da kızaran köfteleri servis tabağının içerisine alalım. Ve sıcak sıcak servis edelim. Gördüğünüz gibi normal tavuk köftesi gibi asla kuru kuru olmadı. Sulu sulu yumuşacık harika bir köfte oldu. Eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Favori tariflerinizden biri olacak. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.